Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok aziz ve değerli müminler, 28 Ekim 2020 Çarşamba akşamı idrak edeceğimiz olan Mevlid Kandili ya da Veladet Kandili programımız hepimize hayırlara vesile olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz doğum gecesi ve aynı zamanda Hicri Rabiülevvel ayının 12. gecesi bütün insanlığa, milletimize, ümmeti Muhammed'e hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Peygamber Efendimizin doğumu tüm İslam aleminde Mevlid Kandili olarak kutlanır. Bu hafta Müslümanların bayramıdır. Mevlid Kandili insanı insan yapan bütün güzelliklerin toplandığı rahmet elçisi Hazreti Peygamber'in doğumunu kutladığımız, onun bireysel ve toplumsal hayatımızı aydınlatan insanlık ve merhametini, insaf ve adaletini, sabır ve metanetini, kerem ve cömertliğini, insanlığa sunduğu değerleri anlayıp hayatımızı onun yüce ahlakıyla güzelleştireceğimiz bir tazelenme haftasıdır. Bu kapsamda Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından 6-8 Kasım 2020 tarihleri arasında birbirinden farklı konu başlıkları ve konukların katılımıyla düzenlenecek olan Uluslararası Mevlid-i Nebi Sempozyumunda Peygamberimiz ve Çocuk başlığıyla gerçekleştirmiş olacağız. Göz aydınlığımız ve geleceğimiz çocuklarımıza Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam gözünden bakabilmek, bugünü ve yarınlarına Kur'an ve sünnet perspektifinden çözümler sunabilmek adına 2020 yılı Mevlid-i Nebi haftasını Peygamberimiz ve çocuk temasıyla idrak edeceğiz. Bu pandemi döneminde bütün insanlığa, ümmeti Muhammed'e, milletimize sağlıklı günler diliyor ve Mevlid Kandili'nin bütün insanlığa, ümmeti Muhammed'e, okulumuza, öğrencilerimize ve camiamıza hayırlar getirmesini niyaz ederim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول.
قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı yelden geçerek ben Ramzan'a geldim. Evladı yelden geçerek ben Ramzan'a geldim. Ahlakını methet methet Kur'an Diye sevdim. Ahlakını methet methet Kur'an diye sevdim.
Amine Hatun Muhammed anesi, o sadeften doğdu dürdanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile. Vakit erişti hefte eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakin. Çok alametler belirdi gelmedin. O Rabi'ul Evvel ayı gecesi, 12. gece İsneyn gecesi. O gece kim doğdu hayrül beşer, anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur ki güneş pervanesi. Berkurup çıktı evimden nagehan.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnake şahiden ve mübeşşira ve nezira ve da'iyen ilallahi biiznihi ve siracen münira. Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz Ahzab suresi 45 ve 46. ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor.
Ey Peygamber! Biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik. Azim olan Allah doğruyu söyledi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır ve çok merhamet edendir. Azim olan Allah doğru söyledi.
Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Sallallahu Ala Muhammed sallallahu aleyke Ahmed.
Doğruluk ne doğru, ne iyilik ne iyi. Bahçende en güzel dal unuttu yemiş vermeyi. Günahın kursağında haramların peteği. Bayram yaptı yabanlar, semaveyi boşaltıp saveyi dolduranlar. Atını hendeklerden bir atlayışla aşırdı aşıranlar. Ağlasın Yesrib, ağlasın Selmanlar. Gözleri perdeleyen toprak, yüzlere serptiğin topraktı. Yere dökülmeyecekti ey Nebi. Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler.
Müstakim bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey bütün varlıkların yaratıcısı, bütün çaresizlerin yardımcısı ve bütün gariplerin tek sahibi olan Rabbimiz. Ey merhameti sonsuz, şefkati hudutsuz, ihsanı hesapsız olan Allah'ımız. Ey bizleri yoktan var eden ve bizlere sayısız nimetler veren ulu Allah'ımız. Gönlümüzü ve ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Mevlid-i Nebi haftasında, şu mübarek Mevlid kandilinde alemlere rahmet olarak gönderdiğin, onunla nurlandığımız, şereflendiğimiz iki cihan güneşi olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i anlama ve anmak için ve dualarımızı arz etmek için huzuruna toplandık. Dualarımızı, niyetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bizleri huzur ilahiyenden boş çevirme ya Rabbi. İndirilen hatmi şerifleri, söylenen tevhidleri, salavat-ı şerifeleri, ibadetlerimizi, her türlü güzel işlerimizi eksikleriyle birlikte ahsini kabul ile kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat, fahri kainat, ekmelü tahiyyat, gönüllerin sultanı, güllerin efendisi, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, münevver, mutahhar ruh şerifelerine acizane ve fakirane hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerin de ruhlarını hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının, etbaının, ezvacının, evladının, ehli beytinin ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi.
Büyük imamlarımızın, Evliyaullah büyüklerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Ulaştırıver Ya Rabbi. Bütün şehitlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Haberdar eyle Ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bütün ehli imanın ve ehli İslam'ın da ruhlarını hediye ediyoruz. Haberdar eyle Ya Rabbi. İslam'a ve Hazreti Kur'an'a hizmeti geçmiş bulunan Müslümanların, cemaat-i Müslümin'in ahireti geçmiş bulunan tüm geçmişlerinin ruhlarına da ayrı ayrı hediye ediyoruz. Ulaştırıver Ya Rabbi. Ya Rab, geçmişlerimizi umumen rahmeyle, onların kabirlerini pürnur, makamlarını da cennet eyle. Ruhlarını peygamberler, sıdıklar, şehitler ve salihlerle birlikte eyle. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi dininde sabit kıl. Allah'ım seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve sana yakın kılacak her işi sevmeyi bize nasip et. Bize imanı sevdir ve onu bize güzel göster. Küfürden, fasıklıktan ve isyandan nefret ettir. Bizi doğru yolda olanlardan eyle. Senden bildiğimiz bilmediğimiz, geçmiş ve gelecekteki tüm şerlerden de sana sığınıyoruz. Senden cenneti ve ona ulaştıracak her türlü söz, fiil ve ameli nasip etmeni diliyoruz. Cehennemden ve ona götürecek her türlü söz, fiil ve amelden sana sığınıyoruz. Allah'ım kulun ve elçin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in senden istediği bütün hayırlardan biz de istiyoruz. Kulun ve elçin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün şerlerden biz de sana sığınıyoruz. Bize helal ile yetinerek haramdan sakınmayı, sana itaatle günahlardan uzak kalmayı nasip et. Ve lütfunla bizi başkalarına muhtaç etme. Bizi öyle bir bağışla ki iki cihanda da durumumuz düzelsin. Bize öyle bir rahmet et ki iki cihanda da mutlu olalım. Bize öyle içten bir tövbe nasip et ki onu bir daha ebediyen bozmayalım. Ve bize öyle bir istikamet ver ki ebediyen bu doğrultudan sapmayalım. Allah'ım senden faydalı ilim, bol rızık ve her derde deva niyaz ediyoruz. Dini, dünyevi, hayatımız ile ailemiz ve malımız için senden bereket ve sağlık niyaz ediyoruz. Senden hidayet, takva, iffet vermeye niyaz ediyoruz. Senden teslim olmuş bir kalp ve doğru bir lisan niyaz ediyoruz. Senden sıhhat, iffet, emanet, güzel ahlak ve takdire rıza vermeye niyaz ediyoruz. Allah'ım idrak ettiğimiz Mevlid kandilini İslam aleminin selametine vesile eyle. Allah'ım bizi ve neslimizi namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Bizi, eşimizi, çocuklarımızı muttakilere önder ve örnek eyle.
Allah'ım faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınıyoruz. Zulmetmekten de, zulme uğramaktan da sana sığınıyoruz. Allah'ım verdiğin nimetlerin son bulmasından, verdiğin sağlık ve afiyetin gitmesinden, azabının ansızın gelmesinden ve her türlü gazabından sana sığınıyoruz. Çekilmez belalardan, isyana düşmekten, görülmez kazalardan ve düşmanları sevindirecek musibetlerden sana sığınıyoruz. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı, gizli ve açık her şeyi bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım, senden başka ilah olmadığına şehadet eder, nefsimizin şerrinden sana sığınırız. Allah'ım sen bana dua edin, duanıza karşılık vereyim buyuruyorsun. Sen asla vaadinden dönmezsin. Bizi İslam'a ilettiğin gibi bize Müslüman kalmayı ve Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Allah'ım geçmişte işlediğimiz tüm günahlarımızı bağışla. Ömrümüzün geriye kalan kısmında da bizi günah işlemekten muhafaza eyle. Bize razı olacağın tertemiz işler yapmayı nasip eyle. Bizi göz açıp kapayacak kadar bile olsa nefsimizle baş başa bırakma. Bize lütfettiğin güzellikleri bizden çekip alma. Kalbimizin frekanslarını zikrine aç. Sana ve Resulüne itaat etmeyi ve kitabınla amel etmeyi bize nasip eyle. Bize takva ver ve bizi arındır. Bütün işlerimizin sonucunu güzel eyle. Bizi dünya perişanlığından ve ahiret azabından koru. Allah'ım ümmeti Muhammed'in hasta kullarına Şafi ismi şerifin yüzü suyu hürmetine acil şifalar ver. Dertli kullarına devalar, borçlu kullarına da borçlarını kolaylıkla ödeme imkanları ver ya Rabbi. Memleketimizi ve İslam beldelerini her türlü tehlikelerden, özellikle terör belasından sen koru ya Rabbi. Tüm dünya olarak yaşanılan bu krizi de bir an önce atlatmayı, bu virüsten de bir an önce kurtulmayı sen başta bizim memleketimize, İslam beldelerine ve tüm dünya halkına nasip eyle. Allah'ım bu güzel vatanımızda tüm Müslümanlar olarak birbirimize karşı kalplerimizi ısındır, aramızı düzelt, bizi barış yollarına ilet, karanlıktan aydınlığa kavuştur, gizli ve açık bütün kötülüklerden koru. Şanlı ordumuzu ve güvenlik güçlerimizi sen hıfzınla muhafaza eyle. Onları daima mansur ve muzaffer eyle. Devletimize, bayrağımıza ve kutsal değerlerimize kem gözle bakanlara sen fırsat verme. Onları Kahhar ismi şerifin hürmetine kahru perişan eyle ya Rabbi. Her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanmış bu aziz vatanı ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Vatanımızı bölmek isteyen hainlerin, zalimlerin kurdukları tuzakları kendilerine döndürüver Allah'ım.
Allah'ım yapmış olduğumuz dualarımızı فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ ayetinin sırrına eriştirip Kabe'de, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul ettiğin dualar arasına dahil eyleyiver. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.